Merhaba Sarıyer Söz Gazetesi takipçileri, ben Kevser Karaduman. Muhtardan siyasetçiye, siyasetçiden sporcuya, sanatçılara ve pek çok değerli isimlerimizi size tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Rumeli Feneri'nde geçmiş dönemde muhtarlık yapmış olan Serkan Gerçek ile birlikteyiz. Kendisine muhtarlık döneminde ne gibi çalışmalarda bulunduğunu soracağız. Öncelikle çok teşekkür ederim bize vakit ayırdığınız için Serkan Bey.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için, bizi unutmadığınız için.
Şimdi öncelikle ben sizden kendinizi tanıtmanızı isteyebilir miyim?
Ben 1971 yılında İstanbul'da doğdum. Doğma büyüme Sarıyer Rumeli Fenerliyim. İşte balıkçılık, bilgisayar işi yaparak hayatımı idame ediyordum. Bu esnada da köyümle ilgili çalışmalar yapmaya devam ediyordum muhtar olmadan evvel. Çünkü köyümü çok seviyorum. Yaşadığım yerin de düzgün ve kaliteli olması adına elimden geleni yapmaya çalıştım. Bireysel olarak bir girişimde bulunduğunuzda sonuca ulaşmanız çok uzun bir süreç gerektiriyor. Biz de dedik ki muhtar olursak biraz daha çabuk ulaşabiliriz hizmete diye yola çıktık. Kazandık. İnsanlar teveccüh etti köyümüz. Kazandıktan sonra işte muhtarlık görevini yaptık, bitirdik.
Peki muhtarlığa başladığınız dönemde sizin mahallenizde mahalle sakinlerinin en çok problem ettiği konu neydi? Mahallenizdeki altyapı konusu, ulaşım konusu, aydınlatma konusu, bunlardan bize bahseder misiniz?
Zaten hepsini saydınız. Ki hepsi vardı bizde. Çünkü Rumelifeneri Sarıyer'den sonra Karadeniz'e açılan yerde en son köy olarak Boğaz'ın çıkışında. Buraya hizmet gelmesi çok zaman alıyordu. Su hattımız yoktu. Elektriklerimiz devamlı kesiliyordu. Otobüslerimiz keza hala da yine hizmet verirken sıkıntı yaşıyor. Okulumuz yoktu. Akbil makinamız yoktu. ATM'miz yoktu. Bunları yaptırmak adına biz çok uğraştık. Bir bölümünü yaptık Allah'ın izniyle, bir bölümü de yeniden yapılıyor. Fakat dediğim gibi hizmet çok geç geliyor. Daha da geç geleceğini tahmin ediyorum. Yani insanların biz şunu yaptık, bunu yaptık demelerini televizyonlardan gülerek dinliyorum. Çünkü ben içinde yaşıyorum. Benim köyümle ilgili hiçbir şey yapılmıyor.
Bu hizmetin geç gelmesinin temel nedeni peki sizce nedir?
Bu hizmetin geç gelme nedeni biz popüler değiliz. Çünkü bir zamanlar balıkçılık açılışları bile ki İstanbul'un balığının çoğunu Rumeli Feneri'nden çıkartır balıkçılar. Balıkçılık açılışları Rumeli Feneri'nden yapılırken bazı siyasi olaylardan dolayı balıkçılık açılışları bile Rumeli Feneri'nden alındı. Ya oy potansiyelini iyi görmüyorlar 4100 kişinin, ya hizmet, bunlara hizmet vermeyelim, bunlar kendi başlarının çaresine bakıyor zaten diye düşünüyorlar ve mesafe uzak ya, 14 kilometre. Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdürün işte Rumeli Feneri fotoğrafı olarak görün.
Sizin görev sürecinizde mahallenizde bulunan hazine arazileriyle ilgili ne gibi çalışmalarda bulundunuz?
Evet, bu çok iyi bir noktaya değindiniz. Köyümüzdeki hazine arazilerine köyden de dahil olmak üzere dışarıdan gelip çökmeye çalışan birçok kişi oldu. Bunlardan siyasetçiler de oldu, belediye çalışanları da oldu. Fakat ben yılmadım. Bir yığın tehdit almama rağmen bütün Hepsini kaymakamlarımız, kolluk kuvvetlerimiz tarafından yıktırdık. Yıktırmaya da hala devam ediyoruz. Biz çünkü hazine arazilerinde sizin, benim, yeğeninizin, annenizin, annemin, halamın, teyzemin hepimizin hakkı var. Hatta doğmamış çocukların bile. Orası hazine arazisi değil, orası milletin arazisi. İsminin hazine olduğuna bakmayın. Buranın parasını verip alabiliyor musunuz? Size veriyorlar mı? Amenna. Getirin belgelerinizle gidin alın, kimse size bir şey söyleyemez. Ama dediğim gibi biz çok uğraştık, hala da uğraşıyoruz ve uğraşacağız ömrümüz olduğu müddetçe.
Siz bir muhtar olarak aslında pek çok siyasi partinin seçmeninden oy alıyorsunuz. Peki bu durum sizin muhtarlık yaptığınız dönemde görev sürecinizde size engellerde bulundu mu? Büyükşehir Belediyesi'nden, Sarıyer Belediyesi'nden hizmet almaya çalışırken size engel oldu mu?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Birebir yaşadım. Bu inkar edilemez. Bunun belgeleri de var. Hala da duruyor. Bizim Rumelifeneri Mahallesi en son duraktır. 150 numaralı otobüs çalışır sadece. Başka ulaşım aracımız yoktur. Buraya bir tane akbil makinesi gerekiyordu. Çünkü şoförlerle halk kavga ediyordu. Akbil yok, dolduramıyorsunuz. Doldurma bayisi de yok hiçbir tarafta. En yakın yer Sarıyer. 9 kere başvurdum. Akbil makinasını getirmediler. 9 kere red cevabı, noktası virgülüne kadar aynı. Bir gün tesadüfi muhtarlığıma ziyaret amaçlı gelen Müfit Bey İBB'den, kendisiyle dertleştim. Hatta bilmeden dertleştim. Ya dedim böyle böyle bir durum var. Yine bak red cevabı geldi. Bir hafta sonra akbil makinesi Fener'e geldi. 9 red almış makina bir hafta içinde Rumeli Feneri'ne geldi. Yani Müfit Bey olmasaydı o makine yine gelmeyecekti. Düşünün gerisini siz.
Mahallenizde, mahalle sakinleriyle iletişiminiz nasıldı bu süreç içerisinde?
Konuşmayı bilen çocuğundan, konuşmayı unutmaya başlamış yaşlısına kadar hepsiyle aram iyidir. Bütün hepsinde telefonum vardır. 24 saat şeklinde çalıştım ben. Bizim mahalle olduğumuz için herkes birbirini tanır. Benim içine girip çıkmadığım ev yoktur. Girer çıkarım mesela. Elimden çanak anten işi gelir, uydu işi gelir, işte bilgisayar işlerini falan yaptığım için herkesin evine de girip rahat rahat diyalog kurarım. Zaten hemen hemen herkes akraba sayılır. Onun için diyaloglarımız çok iyiydi. Düşünsenize 10 yaşında iki tane çocuk kavga ediyor. Bu işi çözse çözse Serkan abi çözer deyip size geliyorlar. Şöyle bir şey oluyor. Serkan abi halı sahaya çıkacağız. Biz köpek var orada, geçemiyoruz. Bekleyin çocuklar. Ben gidip onları halı sahaya götürüp geldikten sonra millet bana bakıyor. Sen şimdi dediler kalktın çocukları halı sahaya götürdün geri geldin. Evet dedim, bunda ne gariplik var ki? Geçemiyor çocuklar, köpek var. Köpekler de belediyeler düzgün bir şekilde toplamadıkları için. Bu şekilde yani insanlar beni çok severdi, hala seviyorlar.
Mahalle Sakinlerinden konuşmuşken aklıma şimdi şöyle bir soru geldi muhtarım. Biz genelde şu an görev yapan muhtarlarımıza mikrofon uzattığımızda onlardan mahallesindeki en büyük problemin gençlerde madde bağımlılığı olduğu yönünde dönüşler alıyoruz. Peki siz şu an böyle bir sorunun mahallenizde hala sürdüğünü düşünüyor musunuz veya geçmiş dönemde siz görevdeyken böyle bir sorun var mıydı mahallenizde?
Seçim broşürümün ilk maddesi bir yığın oy kaybedeceğimi bildiğim halde, bakın bunu biliyorum, bir yığın oy kaybedeceğimi bildiğim halde seçim en başta yazan şey şuydu: uyuşturucuyla mücadele. Benim kırmızı çizgim. Benim yeğenlerim var, torunlarım var, eşim var, akrabam var. Ben kimsenin bir kenarda ölüp gitmesini istemedim ve bununla ilgili çok çalıştım. Bununla ilgili çok kınandım, çok tehditler edildim ve umurumda olmadı. Sonuna kadar da gittim ve hatta şu an bile uğraşıyorum yani. İnsanlar biliyorlar benim bununla uğraştığımı ama bizim dönemimizde bunu İçişleri Bakanımızla bizzat görüşerek, kaymakamlarımızla bizzat görüşerek bunun üstüne gittik ve daha da gideceğiz. Yani bizim mahallemizde uyuşturucu olamaz, olmamalı.
Bu uyuşturucuyla mücadele konusunda istediğiniz hedefe ulaştığınızı düşünüyor musunuz?
Her yerde olduğu gibi istediğimiz hedefe öyle kolay ulaşamıyoruz. Çünkü bitmiyor. Bir şekilde bitmiyor. Birini bitirseniz öbürü geliyor. Öbürünü bitirseniz öbürü geliyor. Biliyorsunuz ki bazı yasa gereği bunları alıyorlar. Tekrar serbest bırakıyorlar. Bu da bizim için sıkıntı oluyor. Fakat biz canımızı dişimize taktık. Bunlarla ilgili nereden geldikleri, nereden getirildiği. Çünkü bizim mahallemizin içinde bulamazsınız. Yok, öyle bir imkan yok. Dışarıdan geliyor bize. Bunları tespit ettik. 3 tanesini alıyorsunuz, 5 tane geliyor. 3 tanesini alıyorsunuz, 5 tane geliyor. Ama dediğim gibi kolluk kuvvetlerimiz aşırı derecede hassas. Yani ben Rumelifeneri Jandarması'yla çalışmaktan onur ve gurur duydum. Çok uyuşturucu operasyonu gerçekleştirdi ve başarıyla gerçekleştirdi. Fakat dediğim gibi biz ne kadar bunları alıp içeri göndersek de bir şekilde dışarı çıkıyorlar.
Geçmiş dönemde muhtarlık yapan biri olarak siz şu anki muhtarlık yönetimini nasıl değerlendirirsiniz? Mahalleniz sizce iyi bir şekilde yönetiliyor mu? Problemleri çözülüyor mu?
Bu soruyu gerçi Rumelifeneri halkına yöneltmeniz gerekiyor. Benim gördüğüm şekilde benim dönemim iyiydi ve şu an üstüne koyulan hiçbir şey yok. Benim dönemim iyiydi. Bunu vatandaşlarla da gidip röportaj yapabilirsiniz. Benim dönemim iyiydi ve bunun üstüne de kimse bir şey koyamayacak bundan sonra da. Buna da çok eminim. Çünkü ben düz bir muhtardım. Dümdüz bir adamım. Ben arkadan konuşmam, yandan konuşmam. Yeri geldi belediye başkanlarıyla kavga ettim. Yeri geldi milletvekilleriyle tartıştım. Yani haklı olduğum her konuda ben çıkışımı yaptım. Hizmetimi de yaptım sonuna kadar. 24'de dediğim gibi ben muhtarlığın yanı sıra Rumeli Feneri'nde gönüllü itfaiye istasyonu var. İBB'ye ait. Onun da gönüllü amiriydim. Ben yangınlara bile koştum. Kaç tane vaka yerel basına da çıktı, genel ulusal basına da çıktı. Yani yangınlara da koşan bir muhtardım. Yardıma muhtaç insanlara da yardım eden bir muhtardım. Ben muhtar harici her şeydim. Muhtar da dahil olmak üzere onun harici de her şeydim. Onun için kendime güvenerek burada mütevazı olamayacağım. Benim dönemim iyiydi ve benim dönemim gibi bir muhtarlık daha olmayacak.
Şu an gördüğümüz kadarıyla muhtarlarımız çok yoğun tempo ile çalışıyorlar. Telefonları muhtarlık görevleri süresince durmamaksızın sürekli olarak birileri tarafından aranıyor. Ve peki siz de bu dönemi yaşamış biri olarak, yoğun tempo ile çalışmış biri olarak görev süreciniz sona erdikten sonra bu durumda bir değişim yaşandı mı? Nasıl bir değişim gözlemlediniz?
Tabii ki gözlemledim. Muhtarlık görevi bittikten sonra kimse aramadı sizi. Sadece oradaki muhtarın değiştiğini bilmeyen kurumlardan bir iki kişi muhtarım biz geldik iş yapıyoruz diye aradılar. Ben de onlara ben değiştim diyorum. Ha pardon özür dileriz diyorlar. Normalde mahallelerin cumhurbaşkanları olan muhtarlar var ya, siyasilerin ve bazı kurumların sarıldığı, sen dostsun, sen arkadaşsın, odur budur dedikleri insanlar. Muhtarlık göreviniz gittikten sonra siz olmuşsunuz olmamışsınız umrunda olmaz kimsenin. Anca Rumeli Feneri'ne belki bir toplantıya gelirlerken yanlarında alkışçı olarak, tabir başka türlü de ben alkışçı olarak söyleyeyim. Alkışçı olarak sizi çağırırlar. Tabii biz de buna icabet etmeyiz. Yani biz kendimizi hiçbir zaman kullandırmadık, kullandırmayız da. Mesela dediğim gibi, hatta bugün bile aynısını yaşadım. Muhtarım sen yaşıyor musun hala diyen bir siyasi parti üyesi vardı. Ben yaşıyorum da sen yaşıyor musun? Sen beni arıyordun devamlı muhtar olduğum dönemde. Şimdi niye aramadın? Ya umurumda değil de yani siz kendiniz kaybediyorsunuz. Siz kendiniz kaybediyorsunuz. Bir gün sonra yine geleceğiniz yer orası. Orası kürkçü dükkanı. Yani siz siyasetçisiniz. Ben siyasetçi değilim. Ben muhtarlık yaparken de siyasetçi değildim. Ben muhtardım. Hiçbir partiye bağımlı olmayan muhtar gibi muhtardım.
Peki önümüzdeki süreçte tekrardan muhtarlığa adaylığınızı koymak ister misiniz?
Şu an düşünmüyorum. Bu dönem nekaat dönemi mi deniyor? Evet, iyileşme dönemi. Biraz muhtarlığı ben yoğun yaşadığım için, çünkü herkesin derdiyle dertlendim ben. Yani şuna şu olmuş, buna bu olmuş yok. Ben hastanelerde sabahladım. Covid dönemine denk geldi. Hastalarla uğraştık, çalıştık birlikte hayvanlarla, bunları doyurmak için çok yoğun yaşadım. Ben normal bir muhtar gibi muhtar değildim. Muhtar arkadaşlarıma da, aynı dönemde çalışan muhtarlara da sorabilirsiniz. Hatta kaymakamlıkta muhtarlığımız bittikten sonra bir toplantı yaptı kaymakam beyimiz. İşte görevi biten muhtarlarla ilgili. Orada herkesin kendilerine hayret etmediler. Serkan nasıl? Serkan nasıl? Halkın teveccühü. Gerçi köyden bizim problemimiz yok. Köyden oyumuzu aldık. Koç Üniversitesi denilen bir yer var. Bunları siyasilere 1000 kere söyledik. Buradaki öğrenciler bize oy attı. Kayıtları bizde çünkü. Üniversite öğrencileri mecburen nereye bağlılarsa oraya kayıtları alınıyormuş. Şimdi bizi hiç tanımayan öğrenciler köyün kaderini belirlediler. Ve Koç Üniversitesi'nden bir hanım şu an Rumeli Feneri azası, muhtar azası. Koç Üniversitesi öğrencisi, Rumeli Feneri azası.
Yani 100 bin, 200 bin, 300 bin lira ödeneklerle Koç Üniversitesi'nde okuyan birinin karın tokluğuna çalışan bir köyün muhtar azası olması biraz garip geldi. Çünkü onun halinden anlamayacaktır. Onun için önümüzdeki dönem düşünmüyorum. Bir iki siyasi parti arayıp görüşme teklif etti. Gideriz, çaylarını içeriz sadece. Bizim gönül bağımız vardır. Buraya gelirken de Erhan Bey'in bizde hakkı vardır yani. O rica ettiği için biz de bundan gurur duyduğumuz için gelip derdimizi de anlatıp paylaşmak için geldik. Bu şekilde gideriz ama muhtarlık deyince biraz düşünüyoruz.
Önümüzdeki süreçte muhtarlığa adaylığını koymak isteyen vatandaşlarımıza ne gibi önerilerde bulunursunuz?
Şöyle önerilerde bulunayım. Muhtarlık yapacaksanız muhtarlığın ilk önce tarihini okumaları gerekir ki ben okudum. Muhtar nedir? Muhtar kimdir? Muhtar bir koltukta oturan adam değildir. Muhtar 7/24 ayakta olacak. Muhtar her şeydir. Muhtar annendir, babandır, kardeşindir. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Sağlık ocağına gitmiştim ki oradaki hekim arkadaşımız Levent Bey benim ahbabımdır, arkadaşımdır. Biz herkes birbirini tanır çünkü köyde. Teyzemiz geldi. Serkan gelir misin dedi oğlum. Geldim. Sana bir şey söyleyeceğim dedi de doktora söyler misin dedi. Kendi hastalığını bana söyleyecek. Dedim hayırdır? Üzerinize afiyet, ben dedi altıma kaçırıyorum dedi. Bunu Levent'e söyleyemem dedi. Sen söyler misin? O hekim, ben muhtarım. Bunu gittim söyledim. Yani böyle sorumluluklara gireceksiniz. Birinin çocuğu hastalanacak. Ondan daha çok gideceksiniz. Birinin evi yanacak. Ona koşacaksınız. O ev yanarken siz onun tamiratını, tadilatını nasıl yaptıracağım diye düşüneceksiniz ki ben daha bir yangın esnasında Sarıyer Belediyesi'nden vatandaşın evin çatısını yapması için ekipleri çağırdım. Daha yangın sönmemişti. Her yerde olacaksınız. Cenazede olacaksınız. Hani ben muhtar oldum, oturdum koltuğa. Ben muhtarlıkta oturmadım hiç. Beni muhtarlıkta göremezsiniz. Ben sokak aralarındaydım. Otobüslerle seyahat ettim ben. Her tarafa ayaklarımla yürüdüm. Mahalle aralarında ne var ne yok onların tespitlerini yaptım. Çok böyle üst düzey insanlarla kavga etmek zorunda kalacaksınız. Hani muhtarlık gidecekmiş elimden diye düşünerek de yapmayın bu işi. Giderse gitsin. Siz bildiğiniz yoldan geri dönmeyin. Onun için bunları göze alacaksınız. Bazen soruşturma yiyeceksiniz hiç yoktan. Ceza almayacaksınız kuvvetle muhtemel ama insanlar sizi şikayet edecek. Ettikleri sebepler de çok sudan sebepler olacak ama bir kere şikayet edildiğiniz için. Yani bunlara alışkın olmanız gerekecek. Evinizde yatmayacaksınız. Dışarıda olacaksınız. Kar yağdı, yağmur yağdı, evimde yatayım dinleneyim. Öyle bir şey yok. Bunları eğer ben koltukta otururum, bu işleri düzeltirim şeklinde bakıyorsanız, bunu yaparsanız vicdanen rahat edemezsiniz. Vicdanınız sizi çok rahatsız eder, sıkar. Allah'a şükürler olsun, hamdü senalar olsun. Alnımız açık, yüzümüz ak. Biz hala da insanların içindeyiz. Hala da muhtarım diye hitap ederler. Hala da başları sıkışınca Serkan şu işi sen çöz derler.
Teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz başka bir şey bulunuyor mu?
Valla bu sohbeti yapmak için davet ettiniz. Biz de geldik. Ben de böyle konuşma fırsatı buldum. Başta Erhan Bey'e, sonra sizlere çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Tekrar teşekkür ediyorum.
Bugün Rumeli Feneri'nde geçmiş dönemde muhtarlık yapmış olan Serkan Gerçek ile birlikteydik. Kendisi muhtarlık yapmış olduğu dönemde kendisinin yürüttüğü projeleri ve mahallesindeki yönetimden bahsetti. Bizi takip etmeyi unutmayın.